Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? YouTube Shorts'taki keşfetime bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım neler varmış benim Shorts'umdaki keşfetimde. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Başlayalım, neler varmış. Bu ne oğlum, bu ne bu yakası ne bu deniyor?
Niye mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu?
Cezene Burak versus şey Sigma yüz Arcan. Benim niye Shorts'umda böyle şeyler var ya? Ya Cezene abi sen ne yapıyorsun ama?
Günaydın abi, ne haber? Oo iyi, senden ne haber? İyi, ne olsun? İyi, nasıl gidiyor? Koşturuyoruz öyle. Evdekiler nasıl? Onlar da iyi, sağ ol. Sen arabayı sattın mı? Yok abi, ilanda hala. Bana kaça satarsın? İkiye bırakırım. bin sekiz yüzden fazla vermem.
Ya sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Ben mi?
Yerim seni.
Bana mı dedin abla?
Sen sen seveyim seni.
E, bu sokak kedileri değil mi?
Şurada şey yaparsan.
Tatlısın sen. Ah yerim seni.
Ben de burada bekliyordum biri gelsin diye, vallahi var ya harbiden güzel oldu ha.
Ya ben seni eve götüreyim ya.
Sen benim aklımı okuyorsun acaba? Çak.
Ya pati de veriyor. Çok akıllısın sen.
Daha neler veriyorum bir bilsen.
Dışarıda kalamazsın. Gel sen benimle. Gel.
Çok iyi oldu lan bu lan. Harbiden dur ya. Şşt, kalk lan.
Ya, dur dur dokunma onlara. Bak yapma diyorum. Ya.
Ananı satayım laptop. Isırayım da ekranı görsen. Cyborg bu. Nerede görsem tanırım. on ikinci nesil i yedi işlemci. Okşar mısın beni?
E, sponsorluk da almış ha. Şş, reklam yapıyor bak.
Çok hoş oldum şu an.
Oo.
Suyum nerede benim? Hadi su getir bana çabuk. Hadi köle.
Al bakalım suyun.
Sağ ol. Yani sen niye böyle her şeyi ufak ufak veriyorsun ya? Cimri midir nedir arkadaş ya? Gerisini getir hadi.
Bak. Bak bak.
Sonunda lazer
Zar tutuyor orospu çocuğu.
Your ass. Shut the f up, you bus rat. F up, you roach. I don't even want to hit you. You look stupid. You know what? You look. Oh, I'm sorry. I'm sorry. My fault. My fault, bro. Not that ass. Nah.
Bak hem kavga ediyorlar hem sonra üzülüyorlar. Nasıl bir şey ya?
Satılık mı?
Satılık abi.
Bakıyorum o zaman.
İyi bak.
on dokuz bin üç yüz yetmiş üç. bir elli beş beyaz tenli gözü çekik olan Asyalı bir kız binmiş buraya moruk.
Nasıl anladın abi sen onu?
Kamasutra yapmışsınız ama sansürlü. Sansüre hayır. Baban Yakuza mı lan senin?
Eski Yakuzalardan abi. Nasıl anladın?
Cuviç.
Tersten okursan da aynısı abi.
Cuviç. Evet. Çok manidar.
Sen bu işi biliyorsun ha.
Bu ne lan? Koyun mu kestiniz? Tüp.
Simit tüpü abi.
Simit hesabı he.
Az yakıyor, çok kaçıyor.
Bu abi de her şeyi biliyor ha.
Yakalanırsan daha yakarız zaten moruk.
Arabada hiç sigara içilmedi abi.
Bu ne, öğlen ticareti yapmaya gelmiş
Tamam abi.
Bir erkeğin makyajıdır biliyorsun. Nasıl? Al bakayım.
Evet.
Hayata artık farklı pencereden bakacaksın.
Abi sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Kanka sizinkiler yok. Onlar aşağı kafelere indiler. Ben de öyle o evin içinde yatıyorum.
Bizimkiler kafeye gitti.
Aşağı kafeler kanka.
E sen ne yapıyorsun burada?
Kanka ben birkaç gün daha buradayım evde. Ondan sonra bakacağım. Yeni bir ev bulursam gideceğim inşallah.
Oğlum iki gün önce geldik. Kaç ay oldu lan?
Vallahi kanka bir ay oldu da çocuklar vallahi razı olsun. Vallahi hepinize Allah razı olsun. Hiçbir şey demiyoruz. Sen çıkacak mısın dışarıya?
Ben şimdi üstümü değişip dışarı çıkacağım.
Tamam ben buradayım kanka. Ben...
Evet takıldı zaten sen. Kendi evin gibi.
Bizim çocuğun odası lan. Senin odan nerede, benim odam?
Senin adam nerede? Benim adam nerede be oğlum?
Arada laf sokuyor. Bir evin lafını mı yapıyorsun be oğlum?
Ezgi Hanım hayırdır? Neden işi bırakıyorsun?
İşverenin tuzağı bu oyuna düşme, hadi bakalım.
Problem var.
Bilal Bey maaşlar geç yatıyor. Bir de ailevi özel nedenlerim var. İşten çıkmak zorundayım.
Seni çok sevmiştik Ezgi. Keşke gitmeseydin. Baktım beş yıldır bizimle çalışıyor musun? E fazla mesailerin de var. Ayın on beşinde yüz elli bin T L tazminatını yatıralım. Sonra istifa dilekçeni doldur. Yapabileceğim bir şey olursa da her zaman beni arayın. Şimdi Ezgi geliyor. İstifa dilekçesine ailevi nedenlerle işten çıkmak istiyorum diye yazacak. Bunun dilekçesini alın, işleme koyun. bir lira tazminat ödemeyeceğiz bunu, anlaşıldı mı? Dilekçenize belli bir sebep yazarsanız sonradan size tazminatlarınızı yatırmadıklarında o sebebi değiştirme hakkınız yok. bir lira tazminat alamazsınız. Daha sonra tazminatınızı yatırmazlarsa mahkemeye gidip istediğiniz sebebi yazıp bütün tazminatlarınızı alabilirsiniz.
Belli bir sebep yazmamamız lazım. Aklımızın bir köşesinde duruyor, tamam mı?
Bu ne sıcak ya, tövbe estağfurullah. Şu klimayı açın arkadaşlar ya, bayılacağım şimdi.
Oğlum harbiden ya, denize gidelim hadi.
Yok ya, ben yüzme bilmiyorum. Ben şimdi küvete su doldururum. Yeter.
Ha, bir de yanına ördek verelim, küvette yüz.
Bu ne biçim laf ya öyle, tövbe estağfurullah.
Kanki çok iyiydi ya.
Hele şunun gülüşüne bak ya. Ağzına bak. Lama gibi.
Oğlum bak beni sinir etme, bulurum seni.
Evet, sinir etme bulurum seni.
O yoğurt sür oraya.
Yoğurt ne ya?
Tövbe bismillah. Bu ne yapıyor ya?
<laughs>
Bu bir şeye dönüşüyor ya. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Efendim Gitarzan.
Kim arıyor ya?
Orijinal mi? Hemen geliyorum. Sahilde kızlar varmış. Ben gelirken oralet al ya. Muzlu. Oğlum çok sıcak burası.
Ya bayılacağım şimdi ya.
Oğlum bak sinir etme, bulurum seni. Zaten yan yani neyini buluyorsun adamı?
Ben bir hanım bağımlısıyım. Lanet olsun. Ben gerçek bir hanımcıyım. Onunla ilgilenmek bana keyif veriyor. Her sabah o uyanmadan erkenden kalkıyorum ve hazırlanıyorum. Onu öpücüklere boğmadan duramıyorum. En sevdiğim şey ona minik sürprizler yapmak. Bazen hiç beklemediği bir anda karşısına çıkıveriyorum. Onun gülümsemesi benim için dünyanın en değerli şeyi adamım. Ayrıca hanımım bana seslendiğinde ne yaptığımın hiçbir önemi yok. İşimi bırakır ve hemen yanına giderim. Onun yanında olmak her şeyden önce gelir. İlişki böyle yürütülür, anlıyor musun? Bazen arkadaşlarımla da elbette vakit geçiririm. Bana ne anlatırlarsa hanımımın haberi olur. Bu ilişkimizin kuralıdır. Doğruyu söylemek gerekirse bu durum arkadaşlarımın hoşuna gitmiyor. Sanırım bu yüzden benimle pek görüşmek istemiyorlar. Aslına bakarsan bunun hiçbir önemi yok. Çünkü bu sayede hanımıma daha fazla vakit
Ya sen harbiden kanka bağımlı.
Abartı bir bağımlılık yani. Bak anladın, dublajı böyle yapmış yani. Yani biraz ses kaydırmış orada yani dublaj.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim şu benim
Her yerde sinyali çıkan kiralık araçlarla gezip rollenen model.
arabanın anahtarını ver.
Hangisi abi senin?
Fiyat beş yüz lira kardeşim. Hızlandır sana zahmet.
Kendim al.
Eyvallah.
Al. Al kardeşim. Bak ücretim var abi.
Ne ücreti?
yüz lira.
Niye?
Nasıl yani, arabayı park ettik, otopark burası yani.
Olabilir.
Nasıl olabilir?
Kardeşim sizi koruyan kollayan benim, bir de benden para mı alıyorsunuz?
Ne alakası var abicim, sen parayı ver git abi ya.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Ne iş yapıyorum? Otoparkçıyım abi. Nasıl ne iş yapıyorsun?
Tamam. Sen abinlere sor beni. Ben burayı
El kolektif yapmana gerek yok da boş ver şimdi. abim kim?
Benim canımı sıkma.
Reis.
Uzatmayın fazla da.
Böyle bir şey var mı ya? Bak izle şimdi, bak neler yapıyorum gör. Araban yarın yok. Bak araban yarın yok, sen görürsün. Otoparkçı mı sandın bizi sağ?
Abinlere sor, onlar ya sen sor. Ya kanka zaten bunların normal hali bile rol yapıyor gibi. O yüzden yani.
Direksiyona geç.
Yok abi.
Vallahi çalıştır lan.
Fren
Ya bas çalıştır. Bir gaz ver, bir gaz ver lan. çalıştır.
Yok, yok abi, Vallahi abi Ayağım frenden çekeyim
Allah'ını seversen lan. La bas la. Bas. Çek çek, sıkıntı yok. Ver bir gaz ver. Ver lan ver.
Bu ne oğlum lan, arabaya bak.
Anam neymiş? Haklı hissettiriyor abi.
Eyvallah.
Osmaniye abi. Oo, oo. Abi sen ne yapıyorsun?
İnsanlık budur işte ya, bu bu.
Kardeş misiniz? Kağıt mı topluyorsunuz?
Evet.
Birkaç fotoğrafınızı çekeyim.
Nasıl çekeceksin?
Burada olduğunuz halde.
Ayakta kalkalım o zaman. Böyle ayıp ama abi, insanlara giriyor.
Sen nasıl istersen. Abine biraz daha yaklaş. Şöyle bir sarılabilirsin mesela. Heh, harika.
Şimdi bu insanlara evlerini ücretsiz yenilemeyi teklif edeceğim. Nasıl?
Merhaba.
Merhaba. Size evinizi yenilemek için para ödesem.
Olur.
Hemen kabul etmeniz çok <laughs> Nasılsınız?
Aa, yemek hazır, gelmez miydiniz?
Parti mi veriyordunuz?
Hayır, maliye besliyordum da.
Ha, ne zaman müsaitseniz evin her yerini yenilemek istiyorum. Evlerinin yenilenme sürecinde Gretchen ve ailesini bir haftalık bir tatile gönderdim. Buradaki duvara ne oldu? Ayrıca zemin kaplaması da yok. Böyle görünmesi mi gerekiyor?
Türkiye'de bir uğra ya.
Gelmeden.
Aa, harika olmuş.
Adam eve ne yapmış ya? Evet, videomuz burada bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden kanala buradan sattığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere, bay bay.